Lezzetin tariflerinden merhabalar. Bu videoda pastane poğaçası yapacağım. Bunun için ilk önce hamurunu yaparak başlıyorum. Bir çay bardağı ılık suyu yoğurma kabına alıyorum. İçerisine iki yemek kaşığı dolusu toz şeker, bir yemek kaşığı dolusu kuru maya ekliyorum. Kuru maya yerine bir pakette yaş maya da ekleyebilirsiniz. Çok hafif karıştırıyorum. Evet, bir beş dakika bekledim. Mayam tamamen eridi. İçerisine iki adet yumurtayı ekliyorum. Şimdi iki yüz elli gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı ekliyorum. Gördüğünüz gibi tamamen yumuşamış. Biraz da böyle karıştırıyorum. Şimdi ununu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Daha sonra bir, bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekliyorum. İyice yoğurmaya başlıyorum. Bu poğaçanın hamurunu çok fazla elimizde oyalamadan hızlı bir şekilde toparlamaya çalışacağız. Hamurun kıvamı bu. Biraz ele yapışan yumuşak bir hamur olacak. Çok fazla un eklemeden toplamda dört buçuk su bardağı un ekledim. Şimdi hiç bekletmeden şeklini vermeye başlıyorum. İstediğiniz boyutlarda yuvarlayabilirsiniz. Ben bu büyüklükte eşit parçalara böleceğim. on iki eşit parçaya böldüm. Yani pastanedeki poğaçalar büyüklüğünde olacak yaklaşık. Şimdi hiç bekletmeden bu şekil üstüne bastırarak şeklini veriyorum.
Bu şekilde hepsini inceltiyorum. Şimdi üzerine yumurta sarısı süreceğim. Henüz mayalandırma yapmadım şu ana kadar. Bütün poğaçaların her tarafını güzelce sürüyorum. Şimdi yumurta sarısı sürdükten sonra çatalla üzerine çizikler atacağım. Bu şekilde. Üzerlerini çatalla çizdim. Yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Yarım saat dinlendirdim. Şimdi önceden ısıttığım yüz derecelik fırında ön maya yaptıracağım. on beş dakika kadar. yüz derece, on beş dakikanın sonunda fırınımı yüz seksen dereceye alıp üzeri kızarana kadar pişireceğim. on beş dakikanın sonunda bu şekilde kabarıyor. Şimdi üzeri kızarana kadar yüz seksen derecelik fırında pişireceğim. Poğaçalar fırından çıktı. Gördüğünüz gibi harika kızardı. Tam hazır poğaçalar gibi oldu. Altı üstü çok güzel kızardı. Mutlaka denemelisiniz. Görüntüsünden belli. Dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık bir poğaça. Daha çok sıcak ama iç dokusunu da göstermek istiyorum. Yapanlara şimdiden afiyet olsun.